Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in peygamberimize vahyedilmeye başlandığı ay. Müslüman için Ramazan ayı bir kamp ayıdır. Kampa girme ayıdır, hazırlık ayıdır. Yani her birimizin aslında bu e-posta kutusuna düşmüş altı bin iki yüz otuz altı tane mesajı var.
Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Yanımda ilahiyatçı doçent doktor Emre Dorman var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok şükür. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler. İyiyiz. Ramazan'da gayet güzel bir Ramazan geçiriyoruz.
Evet. Çok şükür. Ne mutlu.
Bugün şunu konuşalım istedik aslında. Bizlerin, yani Müslümanların Ramazan'da yapması gerekenler. Evet, oruç tutmalıyız, tutuyoruz. Ama bunun dışında hangi ibadetleri yapabiliriz, neler yapabiliriz?
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi tabii Ramazan ayı denince ilk akla gelen kuşkusuz oruç ibadeti oluyor haliyle. Çünkü sadece Ramazan ayında farz kılınmış bir ibadet, oruç ibadeti. Ama tabii ki Ramazan dışında da insanlar arzu ederlerse nafile, yani fazla ibadet olarak oruç tutabilirler. Ama aslında bakın, Ramazan ayının çoğu zaman göz ardı edilen bir gerçeği de şu. Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in peygamberimize vahyedilmeye başlandığı ay. Kadir Gecesi'nde ilk defa Kur'an-ı Kerim vahyediliyor. Dolayısıyla Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an ayı. Hatta şöyle yorumlasak hatalı olmayacaktır diye düşünüyorum. Bizim oruç ibadetini yerine getirmemizin aslında nedenlerinden biri de Ramazan ayında Kur'an'ın vahyedilmiş olması. Yani Kur'an'ın vahyedilmiş olmasının bir şükrüdür aslında oruç. Yani bunu işte belli zamanlarda aç susuz kalarak yerine getiriyoruz ama bunu da böyle oruç ibadetini yani aç ve susuz kalmak gibi böyle yorumlamak veya buna indirgemek de çok doğru olmayacaktır. Aslında bu aynı zamanda bizim ruhumuzun bir dinginleşmesi, o farkındalıkları kazanmamız. Dolayısıyla bir Müslüman Ramazan ayını nasıl geçirmeli? Ee, daha önceki yayınımızda da kısaca ifade etmiştim, hatırlayacaksınız. Yani Müslüman için Ramazan ayı bir kamp ayıdır. Kampa girme ayıdır, hazırlık ayıdır. Ve o kazandığımız duyarlılıkları, farkındalıkları diğer aylara da yansıtma ayıdır. Genelde bizde şöyle oluyor. Yani Ramazan ayında biraz daha yükseliyoruz böyle ister istemez ibadetler vesaire falan. Yani Ramazan bittikten sonra bayramla beraber biraz böyle gevşemeler olabiliyor ister istemez. Yani sanki böyle on iki ayın sadece bir ayı ibadet ayı da diğer aylar e, ibadetle ilgili değil gibi algılanabiliyor. Halbuki Ramazan ayında aslında yapılacak en güzel şeylerin başında Kur'an-ı Kerim'le buluşmak geliyor. Yani o oruç, oruç ibadetimizi taçlandırmak anlamında Kur'an-ı Kerim'le buluşmak geliyor. Şimdi bakın, biz gerçekten e, Müslümanlar adına en azından konuşayım. Yani dini seven insanlarız. Yani bizim toplumumuz büyük oranda dindar bir toplum. Her ne kadar birçok problemler, sıkıntılar, sorunlar olsa da bir şekilde dine hassasiyeti olan bir toplum. Ama şu var, biz mesela Kur'an-ı Kerim'i sevdiğimiz ve ona saygı gösterdiğimiz kadar, ona değer verdiğimiz kadar, Tanıyor muyuz acaba, biliyor muyuz? Yani Kur'an-ı Kerim mesela insanlığa neden gönderildi? Yani Kur'an-ı Kerim ne anlatıyor bize? Bakın Allah'tan gelen mesajları içeriyor. Bundan daha muhteşem bir şey olamaz. Yani düşünün ki mesela siz işte benim çok değer verdiğim bir insansınız. Siz bana mesaj gönderdiğiniz zaman diyelim ki doğum günümü kutlasanız ya da özel bir günümü hatırlasanız mutlu olurum bundan. Yani sevdiğim bir insandan bana mesaj gelmesi. Şimdi bakın hepimizi yaratan, sahip olduğumuz her şeyi bize veren Rabbimiz bize mesaj göndermiş, bizi dikkate almış ve bizim için yine göndermiş o mesajları. Yani bu hayatı daha iyi yaşayalım diye, bu hayatta daha mutlu olalım diye, daha iyi insanlar haline gelelim diye, bu yeryüzünü daha yaşanılabilir kılalım diye bu mesajları göndermiş. Yani her birimizin aslında bu e-posta kutusuna düşmüş altı bin iki yüz otuz altı tane mesajı var. Yani bu mesajlar açılıp okunmayı bekliyor. Anlamıyla buluşmayı bekliyor. Yani bu Ramazan ayını en azından gerçekten bir vesile kılıp yani Kur'an'ın anlamıyla buluşalım. Çünkü Kur'an-ı Kerim muhteşem bir kitap. Gerçekten Allah'ın insanlığa son hitabı ve başka bir kitap gelmeyecek. Ve mesela biz Kur'an-ı Kerim'in anlamıyla buluştuğumuz zaman Peygamberimizi de daha doğru tanıyacağız. Ve onu nasıl örnek almamız gerektiğini göreceğiz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizle ilgili onun güzel bir örnek olduğu ifade edilir. Üsve-i Hasene ifadesi kullanılır. Sizin için onda güzel bir örnek vardır. Peki biz mesela Peygamberimizin nasıl güzel bir örnek olduğunu nereden öğreneceğiz? İşte Kur'an'ın anlattıklarını öğreneceğiz. Sadece Peygamberimiz değil, geçmiş bütün peygamberlerin. Mesela Hazreti İbrahim'de de ve onunla birlikte inananlarda da insanlar için güzel örnekler olduğu söyleniyor. Kur'an'ın anlamıyla buluştuğumuz zaman bunu öğrenebiliriz ancak. Bu, bu örnekleri niye edinmemiz lazım? Çünkü hayatın içerisinde birçok zorluklar var, sıkıntılar var, kederler var, haksızlıklar var, hukuksuzluklar var. Yani bir sürü sıkıntılar var değil mi hayatın içerisinde? Bütün bunlar peygamberlerin hayatlarında da karşılaştıkları şeyler. Ve onlarla mücadele ederken, o zorluklara karşısındaki dirençlerini gösterirken hiçbir zaman insan oldukları gerçeğinden, Allah'ın elçisi oldukları gerçeğinden ödün vermeden, dik duruş göstererek, yani sağlam bir duruş göstererek, omurgalı bir duruş göstererek bu zorluklarla mücadele ettiklerini görüyoruz. İşte bütün bunların bizim için de örnek olması için o ayetlerle buluşmamız lazım. Sonra Rabbimizi tanımamız için nasıl bir Rabbimiz var? Bakın mesela çoğu zaman işte Allah insanların zihninde böyle korkutucu bir varlık olarak e, tanımlanmış küçük yaştan itibaren. Halbuki Kur'an-ı Kerim sureleri Rahman Rahim isimleri de başlıyor Allah'ın merhametli ve şefkatli oluşuyla başlıyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinin on ikinci ve elli dördüncü ayetlerinde Rabbimizin birçok isimleri var Kur'an-ı Kerim'de. Esma-ül Hüsna dediğimiz en güzel, en iyi isimler. Bakın sadece bir ismi, sadece bir ismi Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinin on ikinci ve elli dördüncü ayetinde. Bakın diyor ki Allah rahmet etmeyi kendine ilke edinmiştir. Yani kendine yazmıştır, farz kılmıştır, zorunlu kılmıştır. Bakın başka hiçbir şey değil. Azap etmeyi, gazap etmeyi değil, rahmet etmeyi. Rahmetim her şeyi kuşatmıştır der mesela Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz. Ve Allah'ın rahmetini ümit kesmeyin der. Allah'ın rahmetinden ancak zalimler ümit keser der. Şimdi bakın bunları motive edici ayetler. Çünkü niye? Genelde insanlarda şöyle bir anlayış oluşuyor. Diyor ki insanlar ya ben o kadar günahlar işledim ki artık ne yapsam da Allah beni affetmez. Ya da bazen başka insanlar da başkaları için söylüyorlar. Sen bundan sonra ne yapsan da Allah seni affetmez <laughs> diyebiliyorlar. Halbuki Allah gerçekten pişman olmuş bir kalple gelen kulların hatalarını affedeceğini söylüyor. Dolayısıyla o şeytani vesveselerden korunmamız için de aslında Kur'an-ı Kerim bize yol gösteriyor. Sonra Kur'an-ı Kerim mesela sıfatlarından bir tanesi, isimlerinden bir tanesi nur, ışık. Yani insanları karanlıktan aydınlığa çıkartan. Aynı zamanda mesela doğru yol rehberi bizim için. Doğru ile yanlışı ayıran. Mesela Furkan, hakla batılı, doğru ile yanlışı ayıran. Öte taraftan mesela daha Bakara suresinde ilk sayfasından der ki bu kitap muttaki olanlar için bir doğru yol rehberidir, bir kılavuzdur. Şimdi demek ki insanın önce muttaki olması gerekiyor. Muttaki olmak ne demek dediğimiz zaman işte duyarlılık ve sorumluluk bilincine sahip insan olmak. Kur'an bize aslında bakın temelde ne hatırlatıyor biliyor musunuz? İnsan olduğumuz gerçeğini hatırlatıyor. Yani Allah bizi insan olarak yarattıysa insan olarak yaratılmak hiçbirimizin tercihi değil. Ama insan olarak kalmak bizim tercihimiz. İşte nasıl insan kalacağımızı aslında Kur'an-ı Kerim bize hatırlatıyor. Dolayısıyla Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an ayıdır. Kur'an'ın anlamıyla buluşma ayıdır. Tabii ki Kur'an çokça okunuyor insanlar tarafından ama genelde anlamı bilinmeden seslendirilerek okunduğu ve okunmadan da sevap umulduğu için e, maalesef anlamıyla buluşulmuyor. Tabii ki Kur'an orijinali Arapçadır. Arapçasının okunmasıyla ilgili bir sıkıntı yok. Arapçasından da okusun insanlar. Ama en azından okudukları ayetlerin ne anlama geldiğini de böyle iyi hazırlanmış bir e, Kur'an-ı Kerim mealinden okuyarak görsünler. Mesela Fatiha suresi özellikle her namazda tekrardan okunan bir sure. Emin olun birçok insan manasını bilmeden okuyor. Yani bu zor bir şey değil. Sabahtan akşama kadar bir sürü gazeteler okunuyor, kitaplar okunuyor, programlar izleniyor. Yani insan istedikten sonra bir şeyleri öğreniyorlar. Hiçbir şey olmasa mesela yeni bir alet aldığınız zaman, elektronik bir cihaz aldığınız zaman açıp kullanım kılavuzuna bakıyorsunuz. Yani değil mi? O kullanım kılavuzunu bir de hangi dilde anlıyorsanız o dilde bakıyorsunuz onu yanlış bir şey yapmamak için. İşte Kur'an-ı Kerim de hayatı okuma kılavuzu, hayatı anlama kılavuzu. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in anlamıyla buluşma ayıdır aynı zamanda. Ve sadece Ramazan ayı da sınırlı tutmayıp diğer aylarda da bu e, anlayışı devam ettirmektir esas olan. Öte taraftan işte zekat, sadaka, infak gibi yardımlaşma faaliyetleri. Bunlar çok önemli. Yani e, Müslümanın nasıl geçirmesi gerekir dediniz ya, o duyarlılığı arttırmak için e, sosyalleşme dedik mesela, aynı zamanda sosyalleşme ayı. E, insanların aslında halini anlamayı. Bakın bazen mesela insanlara yardım yaptığınız zaman, eğer ki bunu istismar eden bir insan değilse, yani bazı insanları anlıyorsunuz yüzünden, istemekten bile utanıyor. Kur'an da buna dikkat çeker. Hani o utan, utanan insanları aslında bulmak lazım yani. Yani utancından dolayı isteyemeyen insanları, edebinden dolayı isteyemeyen insanları. İnsanlar sizin sadece elinize taşıdığınız poşetlerin içindeki şeylerden dolayı mutlu olmuyorlar. Birilerinin onları düşünmüş olmasından, Yani birilerinin onların varlığından haberdar olmuş olmasından dolayı mutlu oluyor aslında insanlar. Yani bu açıdan insanlar arasındaki o sevgi, saygı bağını güçlendirecek, o güven bağını güçlendirecek de bir şey aynı zamanda bu sosyal sorumluluk faaliyetleri. İşte Ramazan ayı da bunun için çok güzel bir fırsat. Ama tekrar vurgulayalım. Genelde dediğim gibi bu Ramazan ayında duygular çok yükseldiği için hemen herkes Ramazan ayında yapıyor bu yardımları. Sanki insanların sadece Ramazan ayında ihtiyacı varmış gibi. Ramazan ayının açıldıktan sonra birçok kişi unutuyor o insanları.
Unutuyor.
Tekrar bir dahaki Ramazan gelene kadar. Ha, bu kötü bir şey değil. Bu da güzel bir şey. Çok şükür en azından Ramazan'da yapılıyor ama yani bunu böyle sürekli hale getirmek, bunu bir görev haline getirmek. Hani şey vardır ya, engellilerle ilgili mesela hep şu söylenir. Herkes potansiyel bir engeldir aslında.
Kesinlikle.
O yüzden mesela bir engelli rampasının önüne arabanı park etme, yarın öbür gün sen de ihtiyaç duyabilirsin. Ya da engellilerin bu hayat içerisindeki alanlarını olabildiğince mesela kolaylaştırmak için çalışmalar parçası haline gel. Çünkü herkes her an bunun potansiyel olarak taşıyan bireyler. Herkes aynı şekilde o e, muhtaç duruma düşebilecek potansiyele de sahiptir. O duyarlılık arttıkça insanlar arasındaki o barış, kardeşlik duyguları da pekişecektir. Yani birçok insan, bakın dikkat ederseniz toplumdaki o e, öfke, nefret, kin gibi duyguların mesela daha da kuvvetlenmesinin sebeplerinden bir tanesi nedir? Hep kendilerini böyle ötekileştirilmiş, itilmiş, hep unutulmuş kesim olarak görmelerinden dolayı. Ama toplum olarak o birleşme, o kaynaşma, o kardeşlik duygularını pekiştirdiğimiz oranda da insanlar daha barış içerisinde, huzur içerisinde ve birbirine güvenir halde bir hayat sürebilirler. İşte Ramazan ayı da bunun için bence bulunmaz bir fırsat diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederiz. Çok yararlı bilgiler verdiniz yine.
Ben teşekkür ederim.
Yeni videomuzda inşallah görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.